Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Beni yaratan ve bana doğru yolu gösteren O'dur. Bana yediren ve içiren O'dur. Hasta olduğumda beni iyileştiren O'dur.
Merhaba, Kayıp Şifa kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İşte kolanın verdiği en büyük 12 zarar. Günümüzde Türkiye'de milyonlarca ve dünya genelinde milyarlarca insanın içtiği kola birçok kişide bağımlılık yapıyor. Ülkemizde de yoğun olarak tüketilen kolanın zararları hakkında bilginiz var mı? İşte kolanın verdiği zararlar. Birçok kaynaklarda geçtiği gibi daha öncesinde de doğurganlığı önlemek için kısırlık ilacı olarak eczanelerde satılarak başlanan ve daha sonra içecek haline getirilen Coca-Cola'nın benzer iddialarla birçok benzer haberler bulunmaktadır. İçenlerin tadından hoşlandığı gazlı içecekler aslında birçok hastalığa davetiye çıkarıyor. Ünlü yazar Karen Hill, "Yeter, artık diyet yapmak istemiyorum" adlı kitabında bu içeceklerin neden olduğu 12 hastalığı anlattı. Karen Hill, insanların kolaya olan düşkünlüğüne değinerek Türkiye'de adeta bir kola bağımlılığı var dedi. Bazıları günde 1-2 litreyi geçiyor, adeta su yerine kola tüketiyoruz. Öncelikle kola korkunç bir bağımlılık oluşturan içecektir. Uyuşturucuyu bırakmak kadar zahmetlidir. İnsanların kolayı bırakmakta çok güçlük çektiğine değinen Hill, bırakmaya karar verdikleri ilk gün korkunç migren ağrıları, titremeler, asabilik ve uykusuzluk yaşıyorlar. Fakat 2 gün atlattıktan sonra bomba gibi oluyorlar. İşte bırakmanız için en önemli 12 hastalığa sebep. Birincisi fazla kilo ve yağlanma. İkincisi karaciğer hasarı. Üçüncüsü diş çürümesi. Dördüncüsü böbrek taşları ve kronik böbrek hastalığı. Beşincisi asit reflü. Altıncısı kemik erimesi. Yedincisi hipertansiyon. Sekizincisi kalp hastalığı. Dokuzuncusu sindirim bozukluğu. 10 Alzheimer yani hafıza kaybı. 11 kanser. 12 şeker hastalığı.